Hepinize merhabalar. Parkta doğum günü kutlaması fikir olsun diye sizler için paylaştım. Meyve suyu aldım. Ee, kısır yaptım. Ben evde gelin pastası yapmıştım ama borcamın parkta düşüp kırıldığı için BİM'den bu pastaları tedarik etmek zorunda kaldım. BİM'den aldım tatlı niyetine. Tatlı kurabiye ve tuzlu kurabiye yaptım. Poğa-, poğaça yaptım. Ee, daha sonra makarna salatası yaptım. Onun dışında çayımız vardı. Arkadaşlarım termosta çay getirdi. Küçük tüpümüz vardı. Kahvemiz vardı. Fincanımız vardı. Çaydanlıkta çay demledik. Çünkü çok kalabalıktık. Çay yetmeyeceği için. Ee, çok güzel geçti. Videomun sonuna borcamda kırılan pastamı da sizler için ekleyeceğim. Onun dışında süslemelerim vardı. Süslemelerimi de şu şekilde anlatayım. Benim kızım sekiz yaşına girdiği için sekiz şeklinde balon aldım. Bu sarı şişme balonlar. Bunun gold rengi de vardı. Ben sarısını aldım. Ee, bu yetmiş santim balonu elli T L'ye aldım. Bunun küçükleri otuz beş T L. Bunun bir boy büyükleri vardı. bir metre. Onlar da yetmiş beş T L idi. Ben bunu elli T L'ye aldım. Yanına parlayan gold ve sarı gibi olan, bir de, bir de gri renkli balonlar aldım. Unutmadan şunun da bilgisini vermek istiyorum. sekiz balonunu, şişme sekiz balonunu, e, o şekilde havada durması için, çünkü içerisinde gaz yok. Gaz doldurmak çok pahalıydı, yani iki yüz T L'ye denk geliyordu. Doldurtmadım. O şekilde havada durması için, e, yukarıdaki ipe yapıştırdım çift yönlü bantla. Ayrıca altına da ip bağladım. E, uçmasın diye ipi de taşa sardım. O şekilde bıraktım. O da gayet mantıklı ve güzel oldu. Çok da sağlam oldu. Hiç bozulmadı doğum günü bitene kadar. Balonların altında İyi ki doğdun yazısı var. Rüzgardan şu an tam görünmüyor sanırım. Eğer siz de bu şekilde parkta doğum günü kutlayacaksanız erken gidip yer tutmanız gerekiyor. Biz iki tane masa kapattık. Erken gittik. İki masaya örtümüzü serdik. Birinde büyükler oturdu, birinde de çocuklar oturdu. Böyle açık alanda olduğu için ben bu şekilde bir de meşale aldım. Bunların tanesini elli T L'den aldım. İki tanesini yüz T L'ye verdim. Ee, gayet de güzel oldu. Yakıştı doğum günümüze. Sizlere de öneririm. Evet, videom bu kadardı. Umarım sizin de doğum gününüz güzel ve mutlu geçer. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.